Otantik Bilgiler kanalından herkese selamlar, saygılar. Bugünkü videomuzda e, yer kaplamayan pratik kullanışlı bir suluk sisteminden sizlere bahsedeceğim. E, hani bir para verip büyük büyük suluklar almaktansa aynı litreye yakın bir e, suluk şeklinde ve daha az yer kaplayan e, bir suluk sisteminden bahsedeceğiz. E, belki de bazılarınızın kullandığı, bildiği e, boru suluk sisteminden bahsedeceğiz. E, maliyeti nedir? İşte yapım aşamaları nasıl, kolay mı, zor mu, kullanışlı mı, kaç litre alıyor? Bu gibi soruların cevabını bu videoda bulabilirsiniz. Şimdi e, alt kafeslerimize kullandık sadece boru suluk sistemini. Şöyle üst kafeslerimizde e, asmalı ya da bidon vesaire var. Şimdi alt kafeslerimizde e, bir, iki, üç, e, bu dördüncüsü büyük bir metrelik bir boru. Diğerleri yarımşar metre. Şimdi bunların maliyeti nedir? Kullanışlı mı değil mi vesaire bahsedelim. Öncelikle şöyle bir kafesimizi açalım ve e, hani gösterelim. Şu son kafesi açalım. Orayı bağladık çünkü. Şimdi bir bu boru suluk sistemi bir tane tek parça boru, iki tane de doksanlık e, dirsekten oluşuyor. Şöyle göstereyim. İki doksanlık dirsek, bir tane e, yarım metrelik boru, bir tane de e, şöyle kapak diye tabir ettiğimiz, hani aradaki basıncın sağlanması için, suyun gelip belli bir miktardan sonra burada durmasını sağlaması için. Şimdi malzemeleri söyledik. Bir tanenin maliyeti nedir? Şöyle görmüş olduğunuz. Ee, ben kendi aldığım bölgedeki kendi fiyatını söyleyeceğim. Siz de sorup araştırıp e, en uygununu alabilirsiniz. Şu dirseklerim, yani bir tane doksanlık dirseğin tanesi on beş lira. İki tane kullandığımız için otuz lira. Ee, yarım metrelik bir yüzlük boru. Bu yüzlük ölçüsü. Yüzlük borunun fiyatı on T L. Şu üstünde görmüş olduğunuz kapakta altı buçuk T L. Yani yaklaşık kırk altı buçuk T L'lik bir maliyeti var. Şu yarım metrelik suluğun. Bu kaç litre su alıyor? Bunu da ölçtük. Tam beş litre su alıyor. Yani iki artı bir bir anaca ne kadar gittiğini de birazdan, anaç hayvan takımlarınıza ne kadar gittiğini de birazdan söyleyeceğim. Onu da test ettik. Ee, kaç litre aldığını da ölçüp test ettik. Yani iki artı bir hayvanlarınızda sultana, mesela sultan ırkı olsun, ispenç ırkı olsun, bunlarda kullanıp test ettik. Ee, <coughs> pardon. Ee, bunlardan bir tanesi beş litrelik bir su alıyor. Ee, Ve iki artı bir anaç bir hayvana, anaç bir takıma tam bir hafta gidiyor. Üstelik biraz da su artıyor fakat hani kirlenir, pislenir. Haftada bir değişirseniz yeterli olacaktır. Sizlere öyle söyleyeyim.
E, bu üç kafeste e, yarımşar metrelik kullandık. E, şu görmüş olduğunuz boru yarım metre, az önce ne dedim tam hatırlamıyorum. Şu görmüş olduğunuz yarım metre bütün aksesuarlarla birlikte kırk altı buçuk T L'lik bir maliyeti var. Buradaki kullanmış olduğumuz sulukta bu aynı malzemeler, sadece kullanmış olduğumuz boru bir metre. Şöyle kıl payıyla kurtarıyor, tam oluyor. E burada da böyle karışık bayağı hayvanlarımız var diye biraz büyük olsun dedik. Yine iki tane doksanlık dirsek, bir tane bir metrelik yüzlük su borusu, e, bir tane de en üstte tap, e, böyle kapağı var. Bunun maliyeti de elli, elli altı buçuk T L. Bütün her şeyin fiyatı aynı, sadece e, o şurada görmüş olduğunuz boruların yarım metresi on lira, tam metresi yirmi lira. Onun maliyeti de elli altı buçuk metre, elli altı buçuk pardon T L. Ee, bu beş litre alıyor, o da on litre alıyor. beş litre aldığı bir suluk iki artı bir bir hayvana, e, yaklaşık bir haftadan fazla gidiyor. Onu da söyleyeyim. Hani bunları da test ettik ki e, ne kadar gittiğini bir tecrübe etmiş olalım. Sizlere videolarda söyleyebilmiş olalım. E, siz de bölgeniz nereyse, nerede yaşıyorsanız araştırıp, hani çünkü her yerde fiyat değişiyor. Yani biz de bunu alırken şu borunun bile her yerde fiyatı değişiyor. Şimdi e, şuna gelelim. Neden boru sistemi? Neden hani bir suluk değil? Fiyat olarak aşağı yukarı aynı, çünkü hazır suluklar da e, bu fiyatta, bu fiyat bandında, öyle söyleyeyim. Şimdi bizim bunu almaktaki amacımız, araştırdık işte, e, sulukların sorunu, ben e, kendim için söyleyeyim, çok fazla yer kaplaması. Şimdi ortaya bir tane yemlik astık beş kiloluk. E, alacak olduğum suluk da aynı şekilde beş kiloluk. E, onu da astığım zaman benim e, hayvanlarıma gezecek yeterli alan kalmıyor. Bu yüzden de e, böyle bir boru sistemi tercih ettik. Videonun başlığından da anlaşılacağı üzere en az yer e, kaplaması amacımız. Hani fiyat olarak aynı diyebilirsiniz. Fakat kapladığı yer gerçekten e, bir suluğa kıyasen çok az. Şöyle hafif de bir telle bağladım. Hani ne olur ne olmaz tedbir olsun, boruyu da bağladık. Hani devrilmesin diye. E, devrilirse kafeslerin altı ıslanır, su olur çünkü. Hem yerden tasarruf ettik hem de güzel bir şekilde su alıyor. Kaç hayvanınız varsa boyutunda ayarlayabilirsiniz. Bunların bir tanesi şöyle şu yarım metre. Az önce gösterdiğim büyüğü de tam bizim kafeslerimizi kurtarıyor. bir metre uzunluğunda. bir metresinin maliyeti elli altı buçuk. Şöyle şu görmüş olduğunuz yarım metreliğin maliyeti kırk altı buçuk T L. E, bu beş litre alıyor, o on litre alıyor diyelim ve Videomuzun yavaş yavaş sonuna gelelim. Ee, böyle hayvanlarımızı da sizlere bir göstermiş olduk. Neden yani bu suluğun avantajları nedir? Onlardan bahsettik. Çünkü biz dar kümeslerde bunu kullanırsak çok avantajı olur. Ee, peki bununla yemlik yapılır mı diyebilirsiniz. Yemlik de yapılır fakat yemlik yaparken bütün sistem, şöyle göstereyim. Bütün sistem, bütün e, ekipmanlar aynı. Sadece bir doksan bir kırk beş takılıyor. Bunda iki tane doksanlık dirsek var. Onda bir doksan bir kırk beş oluyor. Yani ağzı daha kısa oluyor ve yem daha rahat aksın diye. Burada şu üstüne taktığımız kapak sayesinde içeride bir basınç oluyor. E, bunu nasıl dolduruyoruz? Suluğu ters çeviriyoruz. Şu, e, ters çeviriyoruz. Şu ağız kısmı üste geliyor ve doldurup tekrar e, düz haline getiriyoruz. E, bugün de böyle bir video çekmek istedim sizler için. Kendi kümeslerimizde de şu an kullanacak olduğumuz e, boru suluk sistemi ile alakalı. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. İnşallah bir sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.